Köfte Lord'u gergin. Köfte Lord'u'nun bu hafta gösterisi var. Ona hazırlanıyor. Bayağıdır uzunca sahnede durmadığım için onun bir gerginliği vardı. Sağ olsun bayağı bir setim vardı zaten. Onları derleyince ulan dedim ben zaten 2 saat bile durabiliyormuşum sahnede. Bunun neyin gerginliği? Ama yine de ona hazırlık falan derken bir gerginlik oluşuyor. Sonuçta uzun yıllardır yapmıyorsun ve bayağı keyif aldığım bir şey. Mesela burada bir video yap. 1 milyon kişi izlesin. Seni o kadar etkilemez. Sadece etkileyen şey şu olur işte gelecek para. Çünkü 1 milyon izlenmeye bir de diğer videolarını da izlemeye başlarlarsa falan çok çok iyi bir para bırakıyor yani. Çok çok iyi bir para bırakıyor yani. Neredeyse bir senelik kiranı verir. O setleri toparladım ama sahnede 50 kişi izleyince her yerin titriyor heyecandan. Eskiden eninde sonunda bunu aşacağımı düşünüyordum. Sahneye o ilk çıkıştaki yaşadığım şoku falan olmuyormuş o öyle. Usta komedyen arkadaşlara falan sorduğumda da onlar da hala aynı şoku yaşadıklarını falan anlattı bana. Dedim vay be, demek ki bir gün gösteriye çıkmadan kalp krizinden gideceğim. Ama bu stresi de bir yandan çok seviyorum. Yaşadığını hissettirme mi desek artık. Mesela uçaktan atlayan insanlar da oluyor ya paraşütle falan. Büyük ihtimalle onlarınkine benzer bir histir. Bu bizim başımıza gelen. Setleri toparladım. Bazılarını başlık olarak biliyorsunuz. İşte mesela köftecilik ama tabii ki bu stand-up hali bayağı başka. Veya işte yakın zamanda şu Sedat Peker olayları. Çünkü bunu set haline getirince bayağı komik bir hale geldi. Şöyle yaklaşık bir 4-5 dakikalık sağlam komik hikaye. Beni şikayet eden badem bıyıklı arkadaşa da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bana iyi para kazandıracak bu sayede. Çok teşekkürler. Bir diğer hikaye Twitch'ten biliyorsunuz bunu. Sahnede tabii çok çok detaylı, çok daha güzel bir şekilde anlatıyorum senaryo muhabbeti. İyi geçiyor ya. Sahnenin o havasını çok seviyorum. Bir de hani gülecekler mi gülmeyecekler mi tribi yok. Güldürüyorum. O konuda rahatım. Bu ayrıyeten bir egonu da okşuyor. İnsanı mutlu eden bir olay. Sonuçta İstanbul'a gelme sebebim tamamen mizah. Ve sahneye çıktığında insanları güldürünce vay diyorsun, tamam. İyi gidiyorsun Yunus. Helal koçuma. 18 yaşındaki Yunus'un sırtını sıvazlamaya başlıyorsun. Bak doğru karar almışsın lan, aferin kerata falan diyorsun. Gösterinin sıkıntısı var ama. Biz şimdi mekanı bir ay önceden tuttuk. Tuttuk derken de parayla tuttuk bu arada. Normalde mekanlarla anlaşırken bilet fiyatı üzerinden anlaşırsın. Ben biraz beni kamçılasın diye dedim ki tamam siz de sıkıntıdasınız. Biz peşinden parayı verelim sana. Mekan öyle çok büyük kalabalık değil, 70 kişilik. 30 kişinin bileti direkt mekana gidiyor. Bizi kamçılayacak bu olay. Bir ay önceden tuttuk ya. O sırada Barış dedi ki oğlum yapma. Dedim yapalım oğlum, bu bizi gaza getirir. Daha fazla insan toplamamızı sağlar, garanti olur. Dedi ki yapma oğlum. Dedim yapacağız. Bir ay önceden kestiremediğimiz <laughs> sebepler oldu. Ulan bu hafta kar yağdı. Kışın en yoğun haftasına girdik resmen. Şimdi benim seyirci ağırlıklı olarak üniversiteli insanlar. Sınav haftaları var. Sınav haftalarını geçtim. Bazılarının sınav haftaları bitti diye memleketlerine falan dönmüşler. Durduk yere böyle triplere girdim. Mesela eskiden karikatür dönemindeyken hangi dönem olursa olsun fark etmez 200 kişi bile çok rahat topluyordum. Şu an kafamda şu var. Acaba 70 kişi gelecek mi? Çünkü bütün planı ona göre yaptım.
Çekim yapacağız burada. En az bir 5 kesit paylaşacağım YouTube'da. Ki hani millet görsün abi bu stand-up'ı yapabiliyor. Sonraki gösterilere gelebilsin. Az seyirciyle de bu çok zor oluyor. Az olursa daha az tepkili olur. Daha az eğlenceli geçer. Onları da benim paylaşasım gelmez falan. Çok garip hisler içindeyim. İlk defa bir de kendimin ön planda olduğu bir gösteri hazırlıyoruz. Bu kadar stres yaşayacağımı bilseydim gerçekten yapmak istemezdim herhalde. Çok stresli ya. İlk aşamalar hep böyle oluyor. Mesela bir seviyeyi geçmiş komedyenlerde bu durum yok. Adam geliyor sadece şu gün şu yerdeyim beklerim diye link paylaşıyor. Benim öyle değil şu an. Sürekli bir şeyler paylaşıyorum, çabalıyorum. Sürekli bir stres <laughs> içindeyim. Cuma'yı atlatana kadar stresim daha da artacak. Eskiden ne güzel ulan sahneden önce bir saat stres yaşardım. O kadar da. Böyle deyince de sanki 10 kişi geliyormuş gibi anlatıyorum ama değil tabii ki. Bir 45-50 civarı kişi geliyor. Olay 70'e tamamlamak. Bir de bu sayede şunu da fark etmiş oldum. Kesin geleceğim diyen arkadaşlara çok güvenmemem gerekiyormuş. Hep bir işleri <laughs> çıkıyormuş bu götoşların. Bazılarını davetli olarak çağırdığımda bile gelmiyorlar hatta. Bu da bu işin tecrübesi tabii ki. Bu konuyu Barış'a sordum. Barış benden çok daha tecrübeli bir komedyen. O 100'e 3 dedi oran. Yani 100 kişi kesin <laughs> geleceğim diyorsa 3 kişi geliyormuş. Ve bu hava şartlarında 10 kişiye de oynamak istemiyorum. <laughs> Şimdi doğrusu gerçekten gelmezlerse hadi bazıları biletini aldı falan da oturur ağlarım. Bu arada beklerim gösterime. Gerçekten önemli bir gösteri olacak benim için. Kilit bir gösteri. Bundan sonra tek kişilik yapabilme kilidim açılıyor. Aileyle izlenecek bir mizah değil tabii ki şu an yaptığımız. Biraz daha sert hikayeler de var. Çok sert değil ama var. Eğer Kadıköy'deyseniz, yakınlardaysanız biletler de ucuz, 50 lira. Şu sıralar herhalde en ucuz stand-up <laughs> etkinliği bizimki olabilir. Gelip gülebilirsiniz. Diğer çıkan arkadaşlar da BKM komedyeni olduğu için etkili arkadaşları. Beklerim arkadaşlar gösteriye. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.